Merhaba sevgili ateş grupları. Şubat ayı genel aşk tarot açılımına hoş geldiniz. Yalnız bu tarot açılımı birazcık farklı diğerlerinden. Yani şöyle aşk, ilişki ya da ilişkisi olmayanlar için yaptığım açılımlardan farklı. Bu benim geliştirdiğim bir açılım. Uzun süredir bu açılımı yapıyorum ama hiç videosunu çekmemiştim. Bu açılımın özelliği şu diğerlerinden farkı olarak. Buradaki amaç ilişkideki ya da sevdiğiniz kişiyle, irtibatta olduğunuz kişiyle sizi bağlayan güçlü noktaları ve zayıf noktaları, birbirinizden gitgide ayıran zayıf noktaları yorumlayan bir açılım bu. Buradaki amaç güçlü noktalarınızı keşfedip zayıf noktalarınız üzerinde durmak ve böylece sevdiğiniz kişiyle olan ilişkinizi ya da halihazırda evliliğiniz olabilir, ilişkiniz olabilir, bunu daha fazla güçlendirmek, bu noktalara değinmek için yaptığımız bir açılım bu. Şimdi bunu ilişkisi olanlar, olmayanlar, evli olanlar, platonikler, herkes izleyebilir. Herkes için. Sadece bunun için bu kişiyle kontakta olmanız gerekiyor. Yani platonik şöyle, eğer bu kişiyle iletişiminiz varsa evet okey, bu açılım size de hitap edecektir ama tamamen uzaktan uzağa, yani hiçbir iletişiminiz olmadan birisinden hoşlanıyorsanız pek yardımcı olmayabilir bu açılım size arkadaşlar. Öncelikle açılım hakkında bilgi vermek istedim. Eğer bu açılım sizlere yardımcı olursa bu açılımı devam ettirmeyi düşünüyorum diğer aylarda. Olmazsa klasik açılımlarımızla devam ederiz ya da farklı açılımlar deneriz yine. Evet, şimdi başlayalım Koç burçlarıyla birlikte arkadaşlar. Ardından da Aslan ve Yaylarla devam edeceğim. Açılım uzun bir açılım değil. Bu video kısa sürecek diye düşünüyorum. Daha böyle net noktalara değineceğimiz ve sonucu olmayan bir açılım arkadaşlar. Burada sonuç kartı yok. İşte ilişkiniz ne olacak, sonucu ne? Sonuç tamamen size bağlı. Buradaki amaç sonuçtan çok güçlü noktaları ve zayıf noktaları tespit edip onlar üzerinde durmak üzerine aslında. Ben aslında çok daha yardımcı bir açılım olduğunu düşünüyorum. Bakalım siz ne düşüneceksiniz? Evet, bakalım sevgili koçlar, Şubat için genel zayıf ilişkideki sevdikleri kişiyle aralarındaki zayıf ve güçlü noktalar neler? Onlara bakalım. Evet. Kartlarımı kestim.
Evet. Bu açılımı merak edenler olursa arkadaşlar yorumlara yazabilir nasıl yapıldığını. Kendisi de denemek isteyen, tarotla ilgilenen arkadaşlarım varsa onlar için böyle direkt masayı gösteren kuş bakışı şekilde bir açılım yapıp açılımı da anlatırım. Nasıl olduğunu merak edenleriniz varsa eğer. Evet. Nasılsınız sevgili koçlar? Umarım iyisinizdir hepiniz. Evet, kartlarımızı açtık. Şimdi bakalım. Arkadaşlar, merkezde sizi birbirinize aslında en çok bağlayan nokta, en çok kilit noktanız, sizi daha çok birleştiren, sizi daha çok çeken, sevdiğiniz insanla birbirine aslında birbirinize karşı dikkatli tutumlarınız olması. Yani özellikle kendi iki tarafın da ben burada aslında güçlü karakterler olduğunu görüyorum. Yapmak istediğiniz şeyler konusunda ya da ilişkinin selametiyle alakalı üçüncü kişilere fazla söz hakkı vermediğinizi karşılıklı olarak ve üçüncü kişileri ilişkiye dahil etmediğinizi görüyoruz ve bu da sizin ilişkinizi, sizin ilişkiden kastım arkadaşlar birlikte olmak zorunda değilsiniz. Bir iletişim olabilir burada, bir bağ olabilir, bundan bahsediyorum. Bunu en güçlü yapan nokta. Evet. Peki şimdi ilk önce sizin tarafınızdan başlamak istiyorum yorumlamaya. Sizin tarafınızda aslında uzun süredir gelen bir dinlenme, sanki böyle eski ilişkilerden kalan, bazılarınız için eski ilişkilerden kalan bir dinlenme süreci, uzunca süredir bir ilişkiniz olmadıktan sonra başlanan bu iletişimle alakalı belki dikkatli gitme durumu olabilir. Bu yüzden kaynaklanıyor olabilir. Bir kısmınız için de arkadaşlar ağırdan almayı, yavaştan almayı sevdiğiniz için ve daha kontrollü gittiğiniz için bu durum olabilir. Onun tarafında ise, partner tarafında ise daha ağırbaşlı tutum içinde olduğunu görüyoruz ilişki söz konusu olduğunda. Ağırbaşlı davranmaya çalışıyor. Özellikle ilişkisi söz konusu olduğunda, sizinle iletişimi söz konusu olduğunda dikkatli tutumlar içerisinde arkadaşlar. Ne söylediğine, ne yaptığına dikkat etmeye çalışıyor en azından partner burada. Peki, bakalım sizin tarafınızda, evet, bu tutuma sebep olabilecek en büyük şeylerden bir tanesi de sizi güçlü yapan, ki bunu yapmaya devam etmeniz yönündedir bu nokta. Geçmişte olan yaşanmış şeyler, Geçmişte yaşadıklarınız sizi daha temkinli olmaya itiyor. Dolayısıyla bu ilişkide bir hata yapmaktan, bu iletişiminizde herhangi bir soğumaya neden olabilecek, sizi yanlış anlaşılmanıza neden olabilecek ya da karşı tarafa fazlaca kapılmanızı ve belki o konuda da hata yapmanıza engel olabilecek sebep aslında geçmiş deneyimleriniz arkadaşlar. Bunlardan çok güzel çıkarımlar yapmışsınız. Bu arada ilişkinin bir kısmınız için de ilişkinin ilk zamanlarının, ilk günlerinin değerini bilme ve o ilk günkü canlılığında tutma isteği söz konusu olabilir bir kısım koçlar için. Partner tarafındaysa bu ilişkiyi başarıya taşımak istiyor. O nedenle bu kadar hem üçüncü kişilere karşı sınırlarını çeken, sınırlarını koruyan, hem de yeri geldiğinde belki size karşı, belki kendine karşı bile o sınırları korumasını bilen, o sınırları savunmasını bilen bir karakter rolünde buradaki ilişkide. Çünkü bu ilişkinin, bu deneyimin başarıya ulaşabileceğini düşünüyor arkadaşlar. Başarılı olduğunu düşünüyor sizinle olan ilişkisinin, iletişiminin. Peki gitgide uzaklaştırabilecek sebepler neler arkadaşlar birbirinizden? Şimdi burada çok fazla, şimdi partner tarafından söyleyeyim ilk önce. İki taraf, gerçi iki taraf da birbiri için çok uygun burada. İki tarafın da aynı nedenleri var uzaklaşması için. Daha doğrusu neden demeyelim de burada dikkat etmemiz gereken taraf, çözmemiz, üzerine eğilmemiz gereken taraf ilişkinin güçlenmesi için o kısımları söyleyelim. Şimdi burada arkadaşlar partner tarafında fazlaca bir böyle bazen işleri böyle ayağıma gelsin, işte ben yapmadan bir şeyler olsun, ilişkinin geleceğiyle alakalı özellikle hem duygusal doyum hem maddi doyum, ilişkiyi finanse etmek ve bir böyle rahat bir ortam, güven ortamı hem duygular açısından hem de aslında parasal açıdan bir ortam yaratmak için sanki gereken çabayı tam olarak sarf etmiyor. Bir şeyler böyle kendiliğinden olsun, kendiliğinden gelişsin istiyor. İşte bu da ilişkinin partner tarafından zayıf noktası. Yani onun yapmaması gereken kısım aslında eğilmesi, çözmesi gereken nokta. Sizin tarafınızdan zayıf olan noktasıysa fazlaca bir güven ihtiyacı arkadaşlar. Burada kiminiz çok çabuk evlilik yoluna girmeyi düşünüyor olabilirsiniz. Hızlı davranıyor olabilirsiniz. Eğer hızlı davranırsanız bu ilişkinin kırılma noktası olabileceğini söylüyor kartlar. Veya ilişkinin ilk zamanlarındaki tutumlarını, ilk zamanlardaki jestleri ya da halihazırda olan jestleri fazlaca ben iyiyim, ilişkim iyi gidiyor ya da karşı taraf beni seviyor güveniyle bunları görmezden gelmeye başlarsanız da zayıflayabileceğini söylüyor. Dolayısıyla iki taraf için de dikkat edilmesi gereken konu partner tarafından evet birazcık daha kendini ortaya koymak. Özellikle belki romantik anlamda eksiklikleri olabilir partnerin. Bu konuda kendini koymak sizin tarafınızdansa biraz böyle hali hazırda olan şeyleri, en azından herkesin karakteri farklı. Partner belki romantik boyutta kendini gösteremiyor olabilir ama gösterebildiği taraflarını en azından takdir etmek, takdir etmeye devam etmek ve ona belki de yeniden böyle şek vermek, evet bak yapıyorsun ve takdir ediyorum deyip onu belki daha da iyi anlamda kırbaçlamaya sebep olabilir. Dolayısıyla bunlara dikkat. Şimdi demiştik ilişkiyi bağlayan şeyler. Onlardan bir daha bahsetmek istiyorum. Sizin tarafınızda arkadaşlar geçmiş deneyimlerle birlikte bir şeyleri böyle ağırdan almak, dikkatli gitmek ve yeri geldiğinde bir şeyleri böyle zamana bırakabilmek. İşte bu sizin güçlü yanınız, ilişkiyi güçlü yapan. Partner tarafındaysa ağırbaşlı kararlar almaya çalışıp ağırbaşlı tutumlar sergileyip ilişkiyle alakalı bunu başarıya ulaştırmaktaki olan gerçek inancı arkadaşlar. Dolayısıyla sizin ilişkinizi en güçlü yapan kısımlarınız bunlar. Bunlara yoğunlaşıp o zayıf olan kısımlarını da böyle küçük küçük halletmeye çalışırsanız ilişkiniz her daim güzel bir şekilde devam edecektir. Başarılı bir şekilde devam edecektir diyorum. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum sevgili koçlar. Şimdi geçelim aslan burçlarına. Evet, hoş geldiniz sevgili aslanlar. Bakalım Şubat ayında ilişkinizle alakalı, sevdiğiniz insanla alakalı güçlü yanlarınız karşılıklı, sizi güçlü yapan, ilişkinizi güçlü yapan, iletişiminizi böyle ayakta tutan etkenler ve onları zayıflatabilecek o kör noktalara bir göz atalım ve bu şekilde de bunları bilerek daha sağlam ilerleyelim arkadaşlar. Evet. Hadi bakalım kartlarımı da seçeyim hemen. Evet. Kartlarımı da seçtim. Şimdi hemen açıyorum.
Evet. Arkadaşlar şimdi ilişkinin merkezinde size en çok güçlü yapan, o ilişkiyi ayakta tutan en büyük varlığınız ihtiyatlı davranmanız ilişkinizde. Yani dikkatli davranma, çok fazla ilişkiyi bölebilecek, o irtibatı kesebilecek davranış, hal, hareketlerden uzak durma. Ama aynı zamanda da karşılıklı olarak birbirinizi hala çekici bulmaya devam ettiğinizi de görüyoruz burada. Bu fiziksel bir çekicilik arkadaşlar. Burada tılsımlar söz konusu olduğunda daha çok fiziksel bir çekicilikten bahsediyoruz. Dolayısıyla ilişkinizi ayakta tutan, güçlü tutan asıl böyle temeldeki etkenlerden birisi bu. Biri ihtiyatlı olmak, birisi de böyle fiziksel açıdan özellikle birbirinizi çekici bulmanız, hoş bulmanız en böyle sağlam temellerden bir tanesi. Peki sizin tarafınızda arkadaşlar ilişkiyi dengelemek, ilişkide dengeli davranmak, karşı taraf veya da siz haksızlık ettiğinizde bunu bilmeniz, yani hakkı haklıya veriyorsunuz, teslim ediyorsunuz. Bu güzel bir şey ilişkide. Buna devam edin. Bu ayakta tutan şeylerden birisi ve partner tarafından da belki bu kadar çekici bulunmanızın nedenlerinden biri de olabilir ayrıca. Partner tarafındaysa oldukça sosyal olduğunu görüyoruz. Bu genel anlamda bir sosyallik de olabilir arkadaşlar. Hani dışa dönük bir partneriniz de olabileceği gibi sizinle olan iletişiminin yoğunluğu, görüşme isteğinin yoğunluğu da olabilir. Burada iki türlü partnerde söz konusu, yani çok dışa dönük bir partneriniz de olabilir. Belki bu yüzden biraz ihtiyatlı gidiyor olabilirsiniz. Daha böyle sağlam adımlarla işte birbirinize karşı adım atarken. Bir de partner tarafında sanki eskiden bir aldatılma yaşanmış arkadaşlar. Bir ihanet yaşanmış. Bununla alakalı da böyle dikkatli gidiyor olabilir. Ya da kendisi eğer aldattıysa belki bir daha bunu yapmak istemiyor olabilir. Ama burada bir sanki aldatılma, en azından kalbi kırılmış, onu söyleyebiliriz. İlla bir aldatılma olmadıysa bile bir kalbinin kırılması söz konusu partner tarafında. Bu yüzden de daha dikkatli. Aynı zamanda da sizi övme, sizi beğenme konusunda da bunu böyle belki şakayla karışık, belki böyle çok böyle sohbet arasında da söylüyor olabilir. Bunun nedeni işte o geçmişteki kalp kırıklıkları yüzünden temkinli davranıyor olabilir ama esasında evet sizi beğendiği, çekici bulduğu, tanımak istediği, daha da böyle görüşmek istediği bir gerçek. Sizin tarafınızdaysa arkadaşlar siz daha çok mantık insanı gibisiniz burada. Özellikle partnerle iletişiminiz konusunda. Dolayısıyla Her şey sizin için mantığınıza uymak zorunda olduğu için zaten hakkı hakkı veriyorsunuz demiştik ya, işte burada yeri gelince zaten ilişkiyi kesip atabilecek de karakter ve güçte gibisiniz arkadaşlar. Yalnız burada özellikle partnerle olan iletişim, entelektüel açıdan uyuşma sanki sizin temelinizi oluşturuyormuş gibi. Daha böyle somut delilleriniz var sizin ilişkiye dair. Ortak hobiler olabilir, ortak fikirler ve inanışlar olabilir ama daha çok sizi besleyen şey ilişkiye dair sanki ortak fikirler, ortak düşünce tarzları gibi arkadaşlar. Peki uzaklaştıran şeyler neler? Sizin tarafınızdan yeni çıkabilecek adımlar arkadaşlar, yeni çıkabilecek aktiviteler, riskli hamleler olabilir ilişkiye dair. Şöyle mesela hiç konuşulmamıştır, atıyorum evlilik konusu, işte bu tarz bir ani çıkış, yaklaşım ya da bugüne kadar hiç ona göstermediğiniz bir yanınız gibi. Ama burada hareketlerden söz ediyoruz ama her şeyden önce yeni hareketlerden. Halihazırda partnerin görmüş olduğu bir hareketten bahsetmiyoruz. Dolayısıyla burada ani çıkışlardan, belki ani gürlemelerden biraz uzak durmakta fayda var. Çünkü sanki böyle aniden böyle kafanıza bir fikir gelip bir fikir üretip ani çıkışlar yapabilme potansiyeliniz de var gibi. Dolayısıyla bu da ilişkiye zarar verebilecek bir nokta olabilir. Karşı tarafta ise işte bilinmezlikler ilişkiye zarar verebilecek nokta. Neyin bilinmezliği arkadaşlar? Sizin hakkınızda bilinmezlikler olabilir. İşte benim kalbimi kırar mı? Geçmişte kırılmıştım gibi bu bilinmezlikler. Bir de karşı tarafın fazlaca bağışlanma ihtiyacı. Yani bir şeyleri yaptıktan sonra hemen bağışlanayım, hemen sorun çözülsün, hemen affedileyim ihtiyacı var gibi. Her şeyi sanki böyle biraz oyunla, şakayla karışık üstesinden gelmeye çalışıyormuş gibi. Bu da belki bir süreden sonra sizi sıkabilir. Çünkü siz biraz daha mantık insanı gibisiniz. İşte daha böyle konuşularak bir şeyler çözülürmüş gibi. Ama partner tarafında sanki böyle biraz oyuna getirip kaçma, işte böyle hemen şakalaşıp olayı kapatma, üstünü örtme gibi bir tutum, hemen bağışlanma, yani sanki bir şey yapmadan bağışlanma gibi birazcık külfet geliyor olabilir bu partnere. Bunun için çaba sarf etmek. Dediğim gibi güçlü yönlerinize odaklanırsanız, yani neydi? Yine ihtiyatlı davranmak, birbirinize karşı söylediğiniz sözlerde, davranışlarınızda böyle dikkatli bir tutum sergilemek, sizin tarafınızdan hakkı haklıya vermek gerçekten karşı taraf için çekici bir özellik. Onun tarafındansa sosyal bir karakter olması, neşeli bir karakter gibi görünüyor arkadaşlar. Sosyal, neşeli, iletişimi yüksek bir karakter olması, belki fazlaca hobiye sahip olabilir, çevresi geniş bir karakter olabilir. Sizin tarafınızdan da bu güzel geliyor olabilir ve de aynı fikirlere paylaşmanız. İşte bu noktaların üzerinde durup o kör noktaları birazcık törpülemeye ve dikkat etmeye çalışırsanız bu ilişki gayet de güzel, sağlam bir şekilde ilerleyecektir arkadaşlar. Evet, şimdi geçelim yay burçlarına. Bakalım yay burçları sevdiğiniz kişiyle, ilişkide olduğunuz kişiyle güçlü yanlarınız neler, zayıf yanlarınız neler? Gelin onlara bir bakalım. Şu an <laughs> videonun süresine bakıyorum. Yani kısa tutacağım dediğim videoyu inanamıyorum şu anda. Gerçekten çok konuşuyorum ya. Evet. Kartlarımızı kestik. Evet. Hemen kartlarımı açıyorum. Evet sevgili yaylar. Şimdi ilk başta merkezde sizi en güçlü tutan, en güçlü yapan ilişkinizi, iletişiminizi sebep aslında yeni hareketlere hazır olmanız, ilişkiyi her zaman alevlendirecek, tutku dolu yapacak, karşılıklı olarak hep böyle bir aktif bir yeni bir gündem malzemesi var gibi ilişkinizde. Böyle her zaman bir heyecan, her zaman yeni bir hareket var gündemde. Dolayısıyla bu da aslında birbirinize karşı belki zaman zaman sizi ya bu hareketlerden sıkıldım ya da bu sürekli yeni bir gündem oluyor. Bu da beni aslında yoruyor dediğiniz kısım bile aslında ilişkiyi asıl ayakta tutan şey olabilir. Çünkü aynı zamanda da bir merak unsuru. Merak da her zaman insanı çeker biliyorsunuz. Değişik gelir, onu keşfetmek ister. Dolayısıyla ilişkide böyle hep bir tutku olduğunu görüyoruz ve hep yeni bir hareketlenme görüyoruz arkadaşlar. Yeni sebepler olabilir, işte ne bileyim kendi hayatınızla ilgili, karşı tarafın hayatıyla alakalı işte terfi aldım, şöyle oldu, başıma bu geldi gibi gibi hep böyle sanki yeni bir gündem malzemeleri var gibi ilişkide. Bu da böyle çok dinamik tutuyor ilişkiyi arkadaşlar. Bunu söyleyebiliriz. Şimdi sizin tarafınızda çok sosyal görünüyorsunuz öncelikle. Gayet sosyalsiniz, arkadaş çevreniz geniş ve sevdiğiniz kişiyle de oldukça iletişimde kalmak, sosyalleşmek istiyorsunuz devamında. Bu ilişkiyi güçlü yapan, işte bu harekete getiren şeylerden bir tanesi.
Sürekli onunla vakit geçirme isteği, onunla alakalı planlar yapma gibi şeyler. Bunlar ilişkiyi destekleyen yönleriniz. Onun tarafındaysa gayet kendine güvenen bir karakter olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Yani elimi ne işe atsam başarılı olurmuşum gibi bir tutum içerisinde. Dolayısıyla bu iletişimde de gayet kendine olan güveni, ilişkiye olan güvenine yansıyor. Aslında bir bakıma oradan besleniyor. Çünkü sanki karşı taraf için hayatında yaptığı her şey başarılı olmalıymış ve her alanda onu uygulamaya çalışıyor. Yani ilişkide olan iletişimdeki başarılı olması sanki onun hayatının diğer kısımlarına da yansıyormuş gibi böyle bir denge içerisinde. Yani bir tarafta başarısız olunca sanki zincirleme gidiyormuş gibi. Dolayısıyla her zaman ilişkiyi başarılı tutmak isteyecektir bu yönde. Evet. Sizin tarafınızda bir dönüşüm süreci var. Dönüşmeye çok müsaitsiniz. Küllerinizden yeniden doğmaya çok müsaitsiniz sevgili yaylar. Yeniden yapılanmaya, karşı tarafın belki sizde görmek istemediği özellikleri değiştirmeye çok müsaitsiniz. Tutkulusunuz. Duygularınız konusunda oldukça derinleşiyorsunuz. Bu da partneri size karşı çekiyor. İlginçsiniz onun için. Çünkü güçlü bir karaktersiniz ve gerçekten çok çabuk dönüşebiliyorsunuz aslında. En güçlü yanlarınızdan birisi bu. Partner tarafındaysa arkadaşlar her zaman çekip gidebilmeye hazır olması, her zaman harekete ve hayatına böyle bir anda bir kıyıdan başka bir kıyıya gitmeye hazır olacak cesaretli olması da sizi çeken etmenlerden bir tanesi olabilir. Bir de partnerle aranızda şehir farkı olabilir arkadaşlar. Burada kılıç altılısıyla birlikte gördüğümüz gibi. Bununla birlikte partner artık ayrılıklardan yorulmuş da olabilir. Dolayısıyla bunlarla alakalı da daha çok ilişkiye sahip çıkıyor, iletişime sahip çıkıyor olabilir arkadaşlar. Peki güçsüz olabilecek yanlara gelelim. Evet, sizin bazen fazlaca savunma mekanizmanızın artması, fazlaca diretmeniz bazı konularda bu ilişkide sıkıntı yaratabilir arkadaşlar. Bazı konularda biraz dedim dedik gibisiniz. Yaylar özgürlüğüne düşkün, böyle kafaya bir şey koydu mu onun peşinden gider. Dolayısıyla bazen bu sizin ilişkiniz için güçsüz bir yanda olabilir. Fazla diretmemek de belki fayda olabilir arkadaşlar. Onun tarafındaysa biraz dominant bir karakter olduğunu görüyoruz kendisinin. Kendine gerçekten güveni fazla partnerin. Dolayısıyla bu da bazen fazla ben demesi, ben her şeyi, sanki birazcık dünya onun etrafında dönüyormuş gibi tavırları var hafiften zaman zaman. İşte bununla alakalı birazcık ilişkiyi zayıflatan bir yön olabilir. İşte onun çözmesi gereken taraflar ve sizin çözmeniz gereken taraflar bunlardı. Ama ilişkiyi her daim güçlü yapan şey merkezdeki kartımız ilişkinin her zaman bir dinamiğe sahip olması arkadaşlar. Gerçekten böyle tutkulu bir ilişki diyebiliriz.
İlişkiniz için. Peki, izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Umarım bu açılım benim açımdan söyleyeyim, ben faydalı buluyorum ama tabii ki bu video sizler için. Dolayısıyla sizin fikriniz çok önemli. Eğer ki faydalı bulduysanız yorumlarda belirtirseniz yapmaya devam ederim bu açılımı. Faydalı olmadıysa, çok anlaşılır bulmadıysanız da farklı açılımlarla devam ederiz arkadaşlar. İzlediğiniz, vakit ayırdığınız için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.